Merhabalar, hepiniz Uzatma Birader serime hoş geldiniz. Bu video benim için adeta challenge haline geldi. Şu an aynı videoyu 6.ya çekiyorum. Hadi bakalım, bismillah. Şu anda Netflix Kore lise dizileri videomu kısaltmaya çalışıyorum. Normalde video 23 dakika falan arkadaşlar ve 23 tane Kore dizisinden bahsetmişim. O yüzden 3 dakikaya sığdırmak benim için bayağı büyük bir challenge olmaya başladı. O yüzden hızlıca başlayalım. Şunu söylemek istiyorum. Netflix bana bir kolaylık sağlamış videoda. O yüzden başta bunu da söyledim. O yüzden bir videonun başına bakarsanız sizin de bu özelliği görmenizi isterim. O yüzden videonun yine de hani tamam izlemeseniz de bir başına bakın derim. İkinci olarak şu anda ben yıllara göre sıraladım. Yani şu an ilk söylediğim 2011 dizisi, şaşırmayın diye söylüyorum. Şimdi sayacağım. Sadece sayacağım arkadaşlar. Boys Over Flowers, Yaban Çiçeği. Dream High 1 and 2, yani yüksek hayaller diye çevirdim şu an eğer İngilizcemi anlamadıysanız. School 2015, Who Are You diye farklı bir ismi de var aynı dizinin. School 2017, School 2021 dizisi de var ama Netflix'te yok. Onu tavsiye ederim eğer bunların diğerlerini izlediyseniz. Weightlifting Fairy Kim Bok-joo, bu aslında bir üniversite dizisi. Lise değil ama bence lise dizisi izlemeyi seven insanlar bunu da izlemeyi sevecektir diye düşünüyorum. O yüzden koydum. Hello My Twenties de aynı şekilde bir üniversite dizisi. Hello My Twenties diğerlerinden ayrışarak aslında bir şey de aynı zamanda. Arkadaşlık temalı. Yani daha çok aşk, romantizm değil de konusu 5 tane üniversite çağında ev arkadaşı olan kızın hayatını anlatıyor. O yüzden biraz daha işte arkadaşlık konulu. Moment of 18. Bu bayağı lise dizisi. The Nurse Files diye bir dizi gördüm. Bunun ne olduğunu asla bilmiyorum ama lise dizisi gibi görüyordum. Gördüm, o yüzden koydum yani. Eğer bilmiyorsanız, ben de bilmiyorum, bakın derim. A Love So Beautiful. Bu bayağı lise dizisi. True Beauty Allah'ın emri artık. Melancholia. Bu yarısı lise dizisi yarısı değil aslında ama bence lise sayılır. Racket Boys, bu bayağı badminton oynayan çocuklar olduğu için spor dizisine daha yakın ama olsun, bence ortaokul ya da lise çağında oldukları için lise dizisi sayılır. Law School, bu aslında bir üniversite dizisi, hatta hukuk dizisi yani. Çünkü hukuk fakültesinde olan öğrencilerden bahsediyor ve bir sürü dava var ve ben bunu çok sevmiştim. O yüzden burada da koydum. Çünkü çok sevdiğim için koydum. Yani başka hiçbir sebebi yok koymamın. 20th Century Girl, bu aslında bir film ama keşke dizi olsaymış ve tam bir lise dizisi gibi hissettiriyor size de izlerken. All of Us Are Dead, bu bir zombi konulu ve ben bunu izlemedim ama çok popüler, o yüzden koydum. Cheer Up bir üniversite dizisi ama aynı şekilde eğer Google'a Cheer Up yazarsanız aynı, ikinci bir ismi de Sassy Go Go olan bir lise dizisi daha var. Ama bu biraz eski, 2015 falan herhalde, şu an sallıyorum ama o da güzel bir dizidir. Onu da tavsiye ederim. 25-21, bu aslında biraz daha ya duymuşsunuzdur. Bu da popüler. Eskrim yapan bir kız var. Haberci bir çocuk var falan. Belki duyduysanız. Spor dizisi demeye daha yakın o yüzden ama kız lise çağında olduğu için ben lise demesi okey yani. Gayet okey. Bitch and Rich diye bir dizi varmış, bilmiyorum. Crash Course in Romance. Bu tam lise dizisi sayılmaz ama olsun. Hierarchy. The Sons of Magic. Love Alarm. My First First Love. My First First Love da bir üniversite dizisi. Aynı zamanda Crash Course in Romance'de aslında öğretmen var orada. Öğretmenin öğrencileri de olduğu için ben lise dizisi sayılabileceğini düşündüm.